Bu AI ajanı meme parası bir sonraki 100x coin olabilir. 99 Bitcoin YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün 100x potansiyeli olabilecek bir yapay zeka meme coin'inden bahsediyoruz. Tabi videoya başlamadan önce şunu sormak istiyorum. Henüz yapmadıysanız lütfen abone ol düğmesine bastığınızdan emin olun. Ve her zaman olduğu gibi bunların hiçbiri finansal tavsiye değildir. Bu kanalda ele aldığımız kriptolardan herhangi birine yatırım yapmadan önce her zaman kendi araştırmanızı yapın. Bugün kanalda ele alacağımız meme coin yapay zeka ajanı Mind of Pepe. En iyi kripto ön satışı. Sadece ön satışta bile bir yapay zeka ajanı kripto para değil ki yani zaten çok yükselişte. Aynı zamanda 680'lik bir stake ödülü sunuyor. Ön satışın şu anda bir zamanlayıcısı olduğunu görüyoruz. 22 saat 58 dakika içinde fiyatları yükseltecekler. Dolayısıyla mutlak en düşük fiyattan satın almak istiyorsanız şimdi satın alma zamanı. Bu proje yalnızca ön satışta 3 milyon doların üzerinde para topladı. Kartla satın alabilirsiniz, kripto ile satın alabilirsiniz. Temiz gözüküyor. Devralma ve çağ tanımlı teknoloji darbesi görüyoruz. Tokenomik dağılımını görebiliyoruz. 25'i yapay zeka, 20'si pazarlama, 15'i ödül, 30'u geliştirme, 10'u borsalara ayrılmış durumda. Ve ön satış nasıl satın alınır sekmesinde bir cüzdan edinin. Kripto ekleyin ve ardından stake edin. Bu kadar kolay. Bir sık sorulan sorular sekmesinin yanı sıra bir stake sekmesi de var ki stake sahipleri 680'e kadar AP'yi alabiliyor ki bu gerçekten çılgınca. Şimdiden oldukça hızlı ve güçlü bir sosyal varlık oluşturmaya başladılar bile. Şimdiden 10.000 takipçisi var ki bu harika. Mimler yayınlıyorlar, toplulukla etkileşime geçiyorlar. 3 milyon dolar toplamanın 16 saat önce ulaştıkları bir kilometre taşı olduğunu görüyoruz. Toplulukla etkileşim kurmak için bir sürü ilgi çekici tweet paylaşıyorlar. Ayrıca 1500'den fazla abonesi olan dahil olabileceğiniz bir Telegram toplulukları da var. Yani topluluğa dahil olmak için harika bir zaman. Şimdi şu anda kripto alanında yapay zeka alanı ve yapay zeka aracı alanının kesinlikle çok büyük olduğunu biliyoruz ve bu eğilim devam edecek. Bu yüzden en iyi yapay zeka meme coin'ini satın alarak bu trendin zirvesinde olmak istiyor olabilirsiniz. Ön satışta Fart coin'i, ön satışta Turbo'yu veya Ghostius Maximus satın aldığınızı hayal edin. Büyük bir çantanın üzerine oturuyor olacaktınız. Para dolu hem de. Özellikle de satış öncesi en iyi yapay zeka meme coin'leri milyarlarca ya da en az 200 milyon dolardan fazla piyasa değerine sahipken bu projeyi 300 milyon doların altında veya 3 milyon doların altında ya da 3 milyon doların biraz üzerinde satın alıyorsunuz. Yani 30 milyon dolara çıkarsa arzın sabit kalması halinde bu 10 katlık değer artışı demektir. 300 milyon 100 kat, 3 milyar 1000 kat potansiyel demektir. Bu kesinlikle çılgınca olabilir. Görünüşe göre Meta yapay zeka ajanlarına ve yapay zeka meme coinlerine doğru kayıyor. Bu yüzden heyecanı kaçırmak istemezsiniz. Eğer Mind of Pepe'yi almak isterseniz aşağıdaki açıklamadaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. İşte videomuz bu kadar. Tabi her zaman olduğu gibi bunların hiçbiri finansal tavsiye değil. Bu kanalda ele aldığımız kriptolardan herhangi birine yatırım yapmadan önce her zaman kendi araştırmanızı yapın. Ve yatırım yapacaksanız ön satış projelerinin riskini de unutmayın. Göz ardı edebileceğiniz meblağları tercih etmek çok daha sağlıklı olacaktır. Görüşmek üzere.